Verasetul enbiya. Allahümme cealna minhum ve yahşirna ma'ahum ve yedhil muhabbetel evliya ve salihin ve ulemâ amilin kulubuna ve kulubul evladina inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Ahsanallahu ileykum. Hâzâ fi râsi malna el ulemâ amilin. Haseten Seyda gördü, Medine Münevvere'ye hicret eden, e, tabi Rus istilasında hicret ediyor yirmi yirmi bir yaşlarında. Şeyh Muhammed Zekeriya vardı rahmetullahi aleyh.
Evet.
Yani o büyük zatın bir sözü var, onu ben haddim değilse yani ben size nasihat etmeye haşa, biz istifade etmeye geldik.
Evet. Evet. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, şimdi rahmetullahi aleyh tabi Buhara Rus istilasında sırf o e, komünizm rejiminin şeyine girmesin diye sultasına e, annesini alıp hicret ediyor. Çok meşakkatlerle, ölümü göz önüne alarak geliyor. E, Orada Medine'ye yerleşince bütün alem insanındaki Müslümanlar gelip onu ziyaret etti. İşte Seyda onlardan birisi Seyda. Hepsi geldi yani. Seyda Mele Müşerref, Seyda Mele Bedreddin, Seyda Mele Burhan hepsi.
Evet, evet, evet.
Ee, Seyda Muhammed Zekeriya rahmetullahi aleyh en çok üzerine durdu. Bu asırda diyor fitne ahir zamanda dinimize hizmet eden ulema-i amilin, ahiret ulemalarına çok muhtacız. Çünkü Cenab-ı Hak Subhanahu Teala dinimizi gerçek peygamber varisleri üzerine bina etmiştir. Onun için bu zamanda böyle bir zatları bulmak çok zor. Fakat elhamdülillah bu mübarek ocak devam ediyor. Faruki ocağıdır. E onlarla da otuz senede fazladır Medine Münevvere'de tanışıyoruz.
Allah razı olsun.
Muhammed Zekeriya çok önem verirdi. Gelen bilhassa şarttaki ulemalar, Sedem Mele Müşerref gibi, Sedem Mele Bedreddin, Sedem Muhammed Fethullah geldiği zaman e, şey de geldi. Sedem Mele Asım rahmetullahi aleyh, o da geldi, babası da geldi.
Şey Asım. Evet.
O da çok bambaşka. Onu otuz yedi sene önce ziyaret etti. Orada bizim hocamız vardı.
Evet.
Hatta Mustafa Efendi biliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Erzurum'da. E, o da kitaplara aşıktı. Kütüphanede hep kalırdı. E, bu zatta geldiği zaman bunları özel e, iltifatla Peygamberimizin gerçek varisi diye onları hürmetle karşılardı. Talebelere de ehemmiyeti şuydu. Bu zamandaki hasreten fitne ahir zamanda nefis ve hevanın son derece tahrip zamanda sizler tamamen nefsinizin düşman olduğunu bilerek nefsinizin emmaresinden kurtarmak için Cenab-ı Hak böyle bir yere sizi Subhanahu Teala ihsan etmiş. Bu da sizin için en büyük bir cihattır. Yani bu gençler biliyorsunuz, bugün nerede olduklarını biliyorsunuz. Yarın eğer bu sahip çıkmasaydı bunları burada size, onlardan birisi biz olabilirdik. Onun için ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır. Cenab-ı Hak Subhanahu Teala muvaffak etsin inşallah. Seyit de geliyordu bize Medine'ye vardığı zamanda. Seyyid Muhammed Ali Maliki.
Evet.
O da Peygamberimizin gerçek ulemalar varisleriydi.
Evet.
Çok cihat etti. O da Endonezya, Malezya'dan talebeler gelirdi, okuturdu. Talebelere yatar, talebelere kalkar, talebelere yer, talebelere içerdi. Hep böyle talebelere. Şimdi bunlar Cenab-ı Hak Subhanahu Teala yeryüzünde hiçbir Yani yarattığı kulunun ayakları altına meleklerin kanatları sarmamış. İlla et-talib ilim.
الطالب عنه.
Müstesna bakın. Bu kadar Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ulemalar var, şeyler var, insanlar vardı. İlla ilmiyle amil olan talebelere Cenab-ı Subhanahu melekleri onlara hizmetkar etmiş. Melekler kanatlarını talebeleri ayak altına. Cennete en gidecek yollardan çok yollar vardı. Fakat cennete en akrab, akrab fi tariki el cennet, keman fi tariki ilim.
نعم.
İlim yoluyla tahsil eden sizlerin cennete en yakın sizlersiniz. Ben e, şahsen haddimin, yani Seydan'ın affına sığınarak söyleyeyim. E, Medine-i Münevvere'ye gelen bütün ulemalar ekseri böyle fahri olarak dinimize hizmet edenlerden gelenlerdi. Bilhassa e, bu, işte bu Muhammed Zekeriya Efendi büyük Nakşibendi, büyük Evliyaullah, sofrası açık.
Evet.
Kendisi hep murakabadaydı yirmi dört saat Cenab-ı Hak'la beraber murakabadaydı. Zaten vakit bulamadı. Annesinin hizmetinden dolayı da evlenemedi. Her cuma altı yüz yedi yüz kişiye hatm hacı yapılıyor. Ondan sonra buhara pilavı yapılıyor. Kur'an hatmediliyor. Onlara yedirdi. İt'am-ı ta'am o sünneti devam ettirdi. İt'am-ı ta'amı devam ettirdi. Yemek yedirmeyi devam ettirdi. O mübarek zat e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabi beşaretiyle Medine hicret ediyor ve onun beşaretiyle orada kalıyor. seksen sene hiç Medine'ye çıkmadan Medine hayatını geçirdi. yüz yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Biz onun yanında yirmi altı sene kaldık elhamdülillah. E, Medine Münevvere'de o vardı. Bir de Ali Kurucu hocamız vardı. Belki duymuşsunuz.
Çok iyi evet.
Ee, İslam şairi. Medine'de o da elli beş altmış sene kaldı. Ve hemen benim hocam aynı zamanda bizi o evlendirdi Medine'de. O da derdi ki yani Cenab-ı Hak Subhanahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı ateşte yakmadı. Ya nâre kûnü berden ve selâme ale İbrahim fakat yakmadı diyor.
كل السلام عليكم.
O, o asra mahsus İbrahim yakmayan ateş yine devam ediyor, yine yakmıyor. Bu gençler diyor, bu fitne zamanda her taraftan ateş, içtimai hayata çarşıya çıksa saldırıyorlar. Gazeteler, mecmualar, televizyonlar, radyolar, telefonlar tahrip için her tarafta ateş geliyor fakat bunlar yanmamış. Demek o İbrahim Aleyhisselam yakmayan gençleri bugün sizde yakmıyor.
كل كوني بردا.
Bak, bak şimdi Türkiye deyince gençler başka şekilde aklınıza gelebiliyor. Fakat bak, bu gençler ateşin içerisinde yanmamış.
الحمد لله. الحمد لله.
Rabbim sizi de muhafaza ediyor, yakmıyor.
الحمد لله.
Onlara Allah korusun yem olsa ne olurdu halimiz? Allah ebediyen razı olsun. Sizi gönderen buraya vesile olan anne babanızdan başta. Vesile olanlardan Allah ebediyen razı olsun. Cenab-ı bu medresenin bereketini ile yevmül kıyamete kadar daim etsin inşallah.
آمين يا رب.
Seyde hayırlı ömürler, sıhhat, afiyete ihsan etsin, başımıza eksik etmesin.
الله. الفهم
Hasreten e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Rahmet Peygamberin Mescid-i Nebevi tabi onun üniversitesi. Peygamberimizin mescidi yalnız faziletiyle değil, Mescid-i Nebevi deyince bütün Cenab-ı Hak Subhanahu yeryüzüne bütün nimetleri o mescitten yeryüzüne fışkırmış. El Medinetil İman, Medinetil Hicre, Medinetil Cennet, Medinetil Şifa, Medinetil Mahbub, hep buna Medine isimleri. Bir isimde Şerefül Mekan bil Mekin, Resulullah'la şereflendiği için Medine, Peygamberimiz ayak basarken neydi ismi? Kâne ismuhu Yesrib. Ne zaman ayak basar basmaz Peygamberimiz şereflendiği için o isim atıldı. Resulullah'la müşerref olduğu için Medine'nin mahbub oldu. Niçin? Hep Cenab-ı Hak o isimleri verdi. Fakat o isimler ve sıfatlar tamamen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam isim ve sıfatlarla murtebit. Onunla tavafuklu. El Medine-ti Tayyibe-ti Tayyibe, Peygamberimiz güzeller güzelinin efendisi olduğu için güzeller güzeli şehri Medine oldu. Medine-ti Şifa, Peygamberimize eli şifa olduğu için. Medine-ti Mahbub, yeryüzünde en çok sevilen şehir Mahbubul Kulub Resulullah olduğu için. Ayet ve hadis, hadislerin ve ayetlerin nazil olduğu için, Peygamberimiz hepsi nazil olduğu için o da o ayetlere ve hadislere nazil olduğu belli oldu. Medine-ti Kubbetil İslam, Peygamber Hatemel Enbiya olduğu için. Hep böyle bütün güzellikler Medine'nin dört cihetle Medine doğu, batı, güney, kuzey sınırları çizildi. Allah'ım Ebuna İbrahim'e Mekke mükerreme nasıl haram dairesinde kıldınsa babamız Ebu İbrahim'in duası hürmetine aynı şekilde ben de Medine'mi haram dairesinin içinde istiyorum deyince Medine'de haram dairesine girdi. El Medinetil Haram o Medinetin Nebi Aleyhisselam kemamen fil hududul haram. Yani haram bölgeler vardı. Nasıl? Orada itibaren gayrimüslimanların girmesi haram kılındı. El Medine beyne labeteyn ev beynel ayr ve thevr. Hadiste geçiyor. Doğu otuz otuz beş kilometre doğuda, batıya, kuzeyden ta kıble cihetine kadar hudutları çizildi ve bu hudutlara itibaren gayrimüslimanlara ayak basması haram kılındı. Mekke'de hudutlar olduğu gibi Medine hudutlar vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ensar'ın gösterdiği, nasıl buraya geldiniz Maraşlı kardeşlerimiz veyahut da başka yerlerden gelen kardeşlerimiz sizi kucakladıysalar, bağrına bastıysalar, bu ne oluyor? Bir ensar ruhu tecelli ediyor. İşte bugün Suriye kardeşlerimize yaptığınız yakınlıklar gibi. Medine kucağını açan, Peygamberimize bağrını açan kim oldu? Ensar oldu. Allah Resulü secdeye kapanıp Allahümme ical muhabbetil Medine eşed min Mekke. Ya Rabbi bana buranın sevgi ve muhabbetini Mekke'den daha fazla sevdi deyince Mekke'den daha fazla sevgisi o. Ne oldu Medine ismi o zaman? İşte Medine'til Mahbub. Yeryüzünde en çok sevilen şehir oldu. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ensar'ın bağrına bastı. Ensar'ın göstermiş olduğu yakınlıklarından dolayı Allahümme ahşirna ma'al ensar. Allahümme ahşirna ma'al ensar. Ya Rabbi beni ensar haşret. Daha yetmez mi ensara? En büyük sermaye. Mekke-i Mükerreme'den çıktı. O sevdiği, doğu büyüdüğü yerden Mekke bakarak gözyaşı dökerek ola ki Medine ona sahip çıkınca Bu el Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sevgisi Medine karşı daha fazla oldu. Medine'nin sevgisi bir nevi anne kucağı gibidir. Her tarafta insanı kucaklar. Medine Mekke'de baba şefkati vardır. Biraz celal sıfatı vardır. Medine'de cemal sıfatı vardır. Medine Münevvere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bereketine dua etti. Ya Rabbi Ebu İbrahim Mekke'ye dua etti. Ben ise Medine'me dua ediyorum. Allahümme ic'al bereketi Medine ed'afen mine mudaaf olarak Mekke nazaran iki kat olsun deyince Medine'nin bereketi Mekke'nin iki katı oldu. Peygamberimiz oraya dua ediyor. Oraya ise İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Çok fark var diyor tabi. Aleyhisselam dua edince ve size kasemle söyleyeyim, Ramazan'da sofra açıyorsunuz, iftar sofrası. Bu edep ehli Medine edebidir. Allah onların beraber etsin inşallah. Ensar ruhu hala mevcuttur. Tabi bunun şimdi hacı ömre giderken siz otele iniyorsunuz. Otelin kartını veriyor. Haremle otel arasını bazen kaybediyorsunuz. Gelemiyorsunuz, bulamıyorsunuz, soruyorsunuz. Mekke ile Medine sekiz gün, on gün içinde Mekke, Medine anlaşılmaz haşa. Onun hakkında ha, şey rapor tutamaz. Daima güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatına lezzet alır. Güzel göreceğiz. Bizim haddimiz değil Medine hakkında rapor tutmak. Tüm büyükler, kutuplar gelmişler. Hep oraya hürmet, saygıyla gelen. Başkalarının kusurunu, başkalarının oturması, başkalarının tavırları katiyen o güzelliklere perde olmamışlar. Bu ehli kalplere mahsus ve biz bunu açık ve bariz gördük. Seyda gibi ve Selam Rahmetullah gibi, Selam Ala Asım Rahmetullah Aleyh gibi, Selam Ala İbrahim hakikaten İbrahim yani. İsmiyle müsemmaydı. Ben de çok sevdim. kırk sene benim hocam, başımın tacı, Allah gani gani rahmet etsin. Şu anda Hatice Kübra annemizin yanında yatıyor.
Geçiyor.
O geldiği zaman hareme girdikleri zaman muhterem, hareme öğleden önce girer, yastan sonra çıkarlardı. Cennete giren ne diye gider? Maşallah diye oturur. Cennete girdiği zaman çıkmazlardı. Haremi değerlendirirlerdi. Ve her kişi böyle Yunus vari görürdü yani. Yani bakınca gözsüz, kulaksız, dilsiz kimseye katiyen ses çıkarma, fakat hürmet, saygı bambaşkaydı. İşte bu böyle Medine Münevvere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hürmet, saygı gösterdiği için de Medine'de kaç tane cennet vardır? Medine'de beşten fazla cennet vardır. Seyda diyor ki üçten fazla cem olursa, beş olsa cemi cemi olur yani.
Cemil cemil.
El Medine'til Münevvere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bulunduğu yer, kâle Aleyhisselatü Vesselam ma beyne beyti ve minberi ravdatun minel cennet. Evimle minberim arası cennet bahçesi. Tabi Resulullah orada imam olursa on sene orada secde ettiği yer cennet bahçesi mi neresi olacak şeyden? He? Hüsse gibi Medine bedel hazar zozana emci hazar zozacı kurban Resulullah'ın Aleyhisselam. Onun için Medine birinci cennet nereden başlıyor? Resulullah'ın secde ettiği yer. Evimle minber arası cennet var. Minberi nedir? El minber ala havdu Kevser. Minberi ise Kevser'i üzerine kurmuştu. Altında Kevser vardır.
İkinci cennet nerede? Uhud cebelü min cibali cennet. Resulullah bir tecelli etti böyle baktı Uhud'a. Tebuk seferinde dönüşte. Hâdâ cebelü min cibali cennet yuhibbuna ve nuhibbuhu. O bizi sever, biz onu severiz. Cennet daha oldu. İki cennet. Üçüncü cennet nerede? El-Vadil Akik, Peygamberin çok sevdiği. Mikat mahalline giderken on kilometre, Medine dört kilometre. Akik Vadisi geldiği zaman yani ne gibi diyelim Sakarya Nehri gibi akar. Öyle sel akar ve aylarca değil senelerce devam eder. Uhud'la şey arasında geliyor. Akik Vadisi Mikat'la Medine arasında. Ona Akik Vadisi Peygamberin çok sevdiği, sık sık çıkıp oturdu, tefekkür ettiği yer. Vel Vadil Akik min evdiyeti cennet. Cennet vadiden bir vadi. Üç. Bathan vadi, o da sel akan bir yerdir. Kuba tarafından gelir. Kuba'dan Mescid Bilal oradan geçer. Uhud'un arkasına gider. Kızıldeniz'e dökülür. O da Turab, Turab'ın Turbatül Cennet. Ondan sonra Ehli Bakiye, on bin sahabenin metin olduğu yer. Ehli Bakiye, Seyyidina Osman radıyallahu anh, Peygamber amcası Seyyidina Abbas radıyallahu anh, Ezvacı Mutahhara, Peygamberimizin mübarek kızı Fatma Zehra, Rukiye ve Zeynep, Ümmü Gülsüm, metin olduğu yer, Peygamberimizin süt annesi Halime Sadiye annemiz, Peygamber halaları Safiye Atike orada yani bütün ruhların en temiz ruhların kaldığı yer yani. on bin sahabenin olduğu yer. Sen beş oldu beş. Medine oldu? Her tarafı Medine cinan. Cennetin cemini oluyor?
Cinan.
Cinan. Medine her tarafı cinan. Her tarafı cinan. Onun için cennete gezen bir adam katiyen sağa sola bakmaz. Oturur, kendisinin kusuru için, noksanlarla affı için, terakki etmesi için, döndükten sonra dinimize hizmet etmek için geliyor. Niçin Medine'ye geldik? Bir turistik yer değil haşa ve kella. İslam tarihinin ve İslam'ın nurunun fışkırdığı yer oldu. O mübarek mescid Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o hurma dalları üzerine örtülmüş, altı çakıl taşlar hasve, kumların üzerine oturunca Aleyhisselatü Vesselam bütün dersleri orada yapıyor. Bütün zikirler, halkalar orada yapılıyor. Bak en çok Peygamber iştirak ettiği halka hangisi? İlim halkasına iştirak etmiştir. Aleyhisselatü Vesselam. İşte Ashab-ı Sufa Peygamber Üniversitesi. Orada oturuyor ve sahabeler dünya, dünyanın nerede dört bucağına kıyamete kadar o nur oradan fışkırmıştır. Her an devam ediyor ve çoğalıyor. İşte bu medreselerin çoğalması gibi. Ekvatorlara varıncaya kadar nerede bir ezan sesi duysa Medine Emir'den gitti. Nerede bir Kur'an sesi duysa Medine Emir'den gitti. Nereden efendim bir hadis görsen Medine Emir'den gitti. Nerede bir Peygamber Aleyhisselam sire hayatı hep Medine fışkırdı. Bütün dünya Medine'ye medyundur. Çünkü o şeref-i mekan olan Aleyhisselatü Vesselam eftalü salatu ve teslim İmam Malik radıyallahu anh en güzel Medine'ye hürmet, saygı, edep, ihlas ve muhabbet İmam Malik radıyallahu anh göstermiş. Başımızın tacı, ilmiyle amil olan, Allah tarafından kendisine görev verilmiş dört mezhep haktır. Allah bizi Subhan dört mezhebi iştirakıyla onlarla amel etmeyi nasip etsin.
Bu Seydan'ın yanında haddim değildir. Mezhepsiz olma iş, işi katen İslamiyet'te yoktur. Mezhepsizlik İslamiyet'te olmaz. Kesinlikle. Onlar İslam'ın dört rükünüdür. Ebu Hanife radıyallahu anh, İmam-ı Şafii radıyallahu anh, Ahmed bin Hanbel, İmam Malik. İmam Malik radıyallahu anh Medine'de gezerken hafiyen, yani ayaklarını ayakkabılarını çıkarıyor. Peygamber bastığı yere ayakkabıyla basmıyor. Bir seferden gelse Medine hududunun dışına iniyor atından, atını çekerek giriyor. Böylelikle İmam Malik radıyallahu anh aleyhissalatü vesselam'ın mübarek en yakın varislerinden birisidir o da. İmam Malik hem Medine alim, gerçi asılları Yemen'den gelmedir. Velakin Medine'de tahsil etmiş. Talebesi kim? En yakın talebe İmam-ı Şafii radıyallahu anh. Dersine işte İmam Malik radıyallahu anh Medine-i Münevver'de kemal edeple Peygamber Aleyhisselam dersine başladığı zaman nasıl var? Kemal edep. Önce güzel bir boy abdestini alıyor. En güzel temiz melabislerini, elbiselerini giyiyor. En güzel kokularını sürüyor. Kale aleyhisselam dedi mi? Hasbenin üzerine. Medine eskiden bir rütubet vardı. Siyah akrepler oluyor. Fakat Medine'nin Seyda'nın haddimiz değil Seyda diyor. Medine haşereti bir kısmı iman getirmiştir. Hemen her haşeret öldürülmez. Yani yılan, akrep, yani göz hemen öldürülmez. Nida edilir. Eğer onu Müslüman olan da iman edene çeki gider. Hatta ona direkt zarar veremez. Yok gayri şey, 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 şekilde ise öldürülüyor. Siyah akrepler vardı. Ben gördüm böyle. İmam Malik radıyallahu anh ders esnasında hadise başlamış. Hadis ilmine akrep sokum yapıyor. Ayağını zehirliyor. Birinci, bir, iki ile vasal diyor. Sittete aşere merre. on altı kere akrep sokuyor. İmam Malik dersi bitiyor fakat ölü şekilde eve götürüyorlar. Üstazım siz bu kadar rahatsızdınız. Renginiz ve vainizin gitti. Öyle hale geldi. Ne oldu? Niye böyle yaptınız? Gelmeseydiniz keşke siz bize haber verseydiniz. Hayır diyor. Bakın diyor oturun otur vay bakın simsiyah akrep. Niçin haber vermeniz daha önce mani olsaydık? Efendim söyleyeyim işte size sokmadan önce müdahale etseydik. Diyor ki estahi, haya ediyorum diyor. Resulullah'ın sözünü kesip de kendi nefsini meşgul ediyor. Onun için işte bunlar onların bereketi işte. Eh, ne alırsanız fırsattır, ganimettir. Dersten, dersten daha önemli edep, edep. İmam Malik radıyallahu anh'ın edebi bambaşkadır. O Nabi o edeple gelmişti Medine. Daha yüz kilometre Medine kala o manevi kokuyu, atmosferi diyor ki sakın terk edeptendir. Kuyu mahbubu hudadır bu. Nazargâh-ı ilahidir. Makamı Muhammed Mustafa'dır diyor. Ey Nabi diyor bu dergaha edeple gir yahu diye atını inerek padişah dahi bu sesi duyunca anlıyor acaba bana mı söylüyor bunu? Uzak yorulmuş yol altı ay yol gelmişler. Ayaklarını uzatsın Medine hudutuna uzatınca. Ne yapıyor? Sabah ezanda o mübarek Nabi'nin sedaları Medine'nin ezan minarelerine okunuyor.
Fazla vaktinizi almayın, çok uzundur. O müezzin, her gece inerken müezzin o ez duyunca o padişah bekliyor. Yaveri kim? <laughs> Yani Urfa'nın Siverek'ten belki de Nabi radıyallahu anh. O bu sözler, Nabi'nin sözünü bu müezzinler nereden ezberlediler? Bekliyor iner inmez. Eline ayağına kapanıyor müezzin. Allah aşkına sen nereden diyor ki Aleyhisselatü Vesselam rüya alem dedi ki benim aşıkım geliyor, benim mahbubum geliyor. Peygamberimizden ezberledik diyor. Peygamberimiz ezberletiyor ona işte. İşte böyle Cenab-ı Kalp ruhuyla gelenler, Mescid-i Nebevi'de Sedemele Burhan, Hafız'da Sedemele Bedreddin, Sedemele Burhan geldiği zaman, bunlar da hareme girdiği zaman itikaf niyetiyle giriyor. Nebi Teala niyeti itikaf diye giriyor. Sünnet itikaf olarak bir giriyorlar, yastan sonra zor çıkıyorlar. Yani tabi bunlar, bunlardan öğrendiğimiz edebi, bunlardan gördüğümüz feyiz ve bereketi Cenab-ı Hak inşallah gelecek nesillere nasip müyesser etsin. İnşallah toplu halde medreseden gideceksiniz inşallah. Sedat beş talebe bulacak, öbürü dört talebe, öbürü iki talebe derken inşallah bir gün size Medine'de hizmetiniz bize sağ olsa size hizmet edeceğiz inşallah.
Allah nasip etsin inşallah.
Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı ilminizi artırsın.
Dua buyurun inşallah Teala.
Medine'nin bereketi hala devam ediyor.
Elhamdülillah.
Ben de Maidet-i Resul diyorlar ehli Medine. Sofralara her yerde Maidet-i Resul, peygamber sofrası bizim değil, biz peygamberimizin misafirlerinin hizmetçisiyiz. Ensara peygamber dua ettiği için, nesline, bereketine, ömrüne, rızkına dua ettiği için halen o devam ediyor muhterem. Ben size kasemle söyleyeyim. Bir iftarda bir tam rahatlıkla bir milyon insana sofra açılıyor. Bir milyon insan. Bahçenin içerisi yemekli. E, mescidin içerisinde hurma, kahvesi, yoğurdu, ekmeği veriliyor. Dışarıda bütün yemeklerin en güzelleri. Hurması, kahvesi, soğuk suları, meyve suları, meyveleri dışarıda yemek olarak da ezana beş dakika var. Bir milyon daha gelse yine var. Çünkü işin içinde Resulullah var aleyhisselam. O dua etti. Allahümme barik medinetine ve sa'ine ve mudine ve semerine diye dua etti. Medine'nin bereketi de Mekke'nin iki katı oldu. Böylelikle Cenab-ı Hak Subhanahu Teala bir anda üç dört milyon insan geliyor. Hepsine yemek var. Sıcak sıcak efendim, her şeyi görüyoruz. Taze taze. Yani nereden oluyor bu? Zenginlerin çalışması da değil. Doğrudan doğruya işin içinde Habibullah var aleyhissalatü vesselam. Allah ebediyen razı olsun. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebina ve şefina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Lillahi'l Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.